Twitch izleyelim biraz.
Ya bunlar da çok salak ya.
Peki aradaki geçişi sevdiniz mi az önceki filmden buna?
Şom ağzı işte böyle büyük konuşmamak gerekiyor.
beş.
Dünyanın zaman beş beş beş.
Yani sonunda
beş beş. O şikibam. Ye e
Şiş.
Başar
Porno, porno.
E, yuvarlak.
Top.
Evet, deliğe girmek.
Ya, ne, ne?
Deliğe girmek.
Ay yok artık böyle.
Seks.
Ay inanamıyorum ya.
Seks, becermek, becermek.
Ya ne kadar çirkin anlatıyor, inanamıyorum ya.
Becermek, deliğe girmek, seks. Az daha bunu bil.
Anlatamıyor da bir de Allah'ım yarabbim.
Sonra yanlardan
Hayır, insan aklına ilk o mu geliyor ya geçirmek deyince? <laughs> Ya, İnanılmaz ya.
Denizaltıcılar bize yardım etmeye başladı. Onlar sıcak ya.
yani Komple anadan doğma orada aslında bir soyunmak gerekiyor.
Ha. Biliyorsun balık adam.
Evet.
Onlar kocuklarını giymiş gayet iyi. Kaloriferli de denizaltının içi. Kahvelerini içiyorlar. Biz orada titriyoruz yine. Çocuklar sağ olsun bize yardım etmeye başladılar.
<laughs>
Çıkardılar falan şeyleri çektiler. Biz çıkaramıyoruz, tutamıyoruz elbiseyi. O arada herkes gülmeye başladı. Böyle nasıl böyle <laughs> gülüyor böyle. Ya ne oluyor falan dedim böyle. Sonra arkadaşa bir baktım. Önü dümdüz, hiçbir şey yok önünde. Sonra kendi önüme baktım. Benim erkeklik organları da içeri kaçmış. Dümdüz. Heyecandan Böyle.
yani?
Sonra hepimiz gülmeye başladık. Biz de gülüyoruz. Doğru sıcak duşa girdik ya. Açtık suyu, sıcak suyu. Hepimiz bağırarak duştan dışarı çıktık. Kaynar suyu açmışız. Haberimiz yok. Hissetmiyoruz ya.
Ne? Ananı s**eyim. Abi kahve döküldü.
Ne yapıyorsun?
Dur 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 dur. Allah'ım bu çok sakat oldu. Oğlum çok kötü döküldü kahve. Ya.
Rast gitsin ya, yeter ya.
Gerçekten inanılmaz ya.
Vursana masaya Ferit. Şu an vur, şu an vur.
Bir şimdi doğru gitsin.
Bir de doğru gitsin bu hayatta ya.
Şimdi doğru gitsin ya.
Beni var ya bezdirdin, baydırdın amına koyayım. Beni bu hayatta var ya sömürdün, bitirdin içimi ya.
Kime diyor?
Oyunda neyle konuşuyoruz lan?
Ana ile konuşuyorum böyle, geliyorsun yakınına, oradan borazon gibi konuşuyorsun. Oğlum ne sırayla konuşuyoruz ya? Özür dilerim bu küfürler için. Özür diliyorum, sakinim. Bak.
Ali'yi seviyorsan alkışla. Ali Domali, Domali, Yogali, Yogali'yi seviyorsan alkışla.
Ya deliler ya.
Ali Bey buyurun, isteğiniz neydi acaba?
Bu mesajı okuyan herkesin kartal olup anasını
Cilve yapıyor Ali ya.
O dönem okutmuş mesajı. Bir kere ban yemiş, bir daha okutmuş.
Şu an ben de okumuş oluyorum.
İleti amacına ulaşmıştır, teşekkürler demiş şimdi de.
Adam buradan sana okuttu.
Adam gerçekten herkese küfür okutmuş oldu yani.
Basit. Basit.
Evet hepiniz yani.
Kolay.
Hepimiz.
Kolay cepte.
Cepte. Kolay.
Kolay da cepte. Ee, karı zor kolay.
Ay, Sağa sola taşımaktan
Neydi ama karı vur kolay.
Hayır, hayır karı.
Karıya vurmak kolay.
Karı vurmak kolay.
Bu ne demek? Karıya vurmak kolay, gel bir de bana vur. Tamam pardon, özür diliyorum.
Dördüncü kelime. Dördüncü kelime Devam et.
Tamam, pardon.
Dördüncü kelime. Karıya vurmak olay.
Dur düşünüyor. Düşünüyor.
Hayır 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 oğlum.
Vurmak.
Ondan sonra en son hani suistimal dedi ya, dedi, Yine maaşlar gelmemiş.
<laughs> Anlatamamıştır büyük ihtimalle. Ama zormuş gerçekten. Öyle bir şey nasıl anlatılır ki? Kanıtla mesela.
<laughs> Burası enteresan. Ee, <laughs> genel eve gittik. <laughs> Sekiz tane balık herkes.
Anlattı mı?
Kızlara, Kızlara, kızlara balık gördük, tamam mı?
Wow.
Beni orada bir tanesi çok sevdiydi. Tombişim diyor bana. Niye biliyor musun? Kaslar maslar, ben de vücut tombişim ya. Kadın beni <laughs> kaslardan falan böyle şey yaptı herhalde ben de. <laughs> Tombişim diyor. Yani şişmana deriz ya biz. O beni öyle zannediyor.
O kasları şişmanlık zannediyor.
Kaslar, Ha, öyle zannediyor.
on bir yaşındasın değil mi Osman şimdi sen?
Kadın da Karacahil herhalde yani.
He?
Nasıl birine
Bak on iki mi? Bu elimdeki bıçağın adı ne?
Lollipop. Bu da lollipop.
<laughs> Çok lan be. Ben yapmayacaktım zaten oğlum. Reşit değil diye ben yapmayacaktım.
Aynen, kişiden kişiye göre değişir yani o.
Benim ses patlıyor olabilir. Ben oyundan konuşacağım.
Ananı s**eyim, ananı s**eyim, ananı s**eyim.
Ya sesi fazla diye de öyle demezsin yani.
Siktir, yerimden zıpladım. Yerimden zıpladım.
O mesela linç neden oldu mesela? Oyun neden Türkçe değil linçi? Kemal yüzünden. Çünkü biliyorsun milyonlar e, milyonlarca insan Assassin's Creed Valhalla'yı Kemal'den izlemek için bekliyorlardı. Yeminler etmişlerdi ve evlerinde biliyorsun kılıç, kalkan, balta, bilumum, Viking silahıyla evlerinde bekliyorlardı. Kemal ondan sonra dedi ki evet oyunun Türkçesi çıkana kadar oynamayacağım diye bir ulusa Kemal'in arkasında milyonlar var.
Banla vur ama. Şey yap. Bütün... Ay kız deli misin ben ne yaptım?
<laughs> Tokadı koydu valla.
Abi durdurulamaz bir atak diyor. Tuttuğun sürece charge'lıyor, charge'lıyor, charge'lıyor diyor.
Ben de ceza almıştı bile. Ben onları var ya bir eğitiyorum, hepsi ceza alıyorlar.
Sonra bir koyuyorsun anasını ar onu adamı üçe böldü lan. Tamam bunu yapalım.
A few moments later.
Evet.
Ya bak kılıç vardı animasyonda da. Dur bakayım nasıl oluyor.
Evet.
Abi gelsene sana üstünde, üstüne bir şey deneyeceğim. Helal olsun. Sen manyak bir çarsın. Bizim kulübe katılmak ister misin? Nasıl o ya? Bizim kulübe katıl. Harika bir çarsın sen. Geri dön.
Jet. Come come and short.
Why?
Anından gel diyorsak gel işte da.
Oh. Çocuğu shut the fuck up.
Adam biliyormuş.
Ha, okey anladım.
Seni. Flashbang siktir git. Bırak beni. Bakta kaldım. Burçay abi.
Burçay abi X.
Tipe bak.
Abi burada kaldım. Alkol değilse kafana dik. Lan dikerim dikerim manyak. Lipton diyorum ha. Alo ciğerimiz yandı be. <laughs> Yok lan yok.
Fenalar.
Alo.
İşte şarkıları da anca böyle falan dinleyebiliyoruz.